Çekmeyin mi? Tamam. Ses gelmiyor ki.
İşçiler burada, patron nerede?
İşçiler burada, patron nerede? İşçiler burada, patron nerede?
Yok! Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Gemileri yaktık, işi durdurduk.
Gemileri yaktık, işi durdurduk.
Gemileri yaktık, işi durdurduk.
Bu görüntü sermayeye karşı gücümüzü gösteren bir görüntüdür. Bu görüntü insanca bir yaşam isteyen işçilerin mücadelesinin bir görüntüsü arkadaşlar. Bugün burada gemi sökümde kömür olmayacak. Bugün burada asbestle biz zehirlenmeyeceğiz. Her gün kötü koşullarda çalışmayacağız. Bu yüzden insanca yaşanabilecek talepler için, bu yüzden bugün bir araya geldik. Taleplerimizi belirledik. Beraber omuz omuza verdik. Bütün sorunlarımızı tek talepler etrafında toparladık. Yani tek bir ses olduk. Buradaki firmaların tek başına yaptığını biz işçiler firmalar bazında bunu başararak yaptık. Yalnız arkadaşlar, burada önemli olan tek bir şey var. Bizleri işsizlikle, 25'e 2'le, kod 29'da korkutuyorlar. Bizleri düşük ücretle, ücretsiz izinle korkutuyorlar. İşte bunlara karşı adım atmamız gereken tek şey patronları, sermayeyi, bu düzeni zenginleştiren emeğimizde söz sahibi olabilmektir. Biz ne istiyoruz? İnsanca bir yaşam istiyoruz. Biz ne istiyoruz? İnsanca yaşama yetecek bir ücret istiyoruz. Biz ne istiyoruz? En insani talepler için tek bir işçi dahi işten atılmasını istiyoruz. İşte bu dayanışmadır. İşte bu. Buradan bile dışarıdan bakıldığında aslında nasıl bir iş yaptığınız, nelerle karşı karşıya olduğunuz ortada. Tekrar söylüyorum, talepleriniz en insani taleplerdir. Talepleriniz bir insanın insanca yaşayabilmesi için gerekli olan taleplerdir. Esas kötü olan, esas olağan dışı olansa bu talepleri görmeyip sırtınızdan milyarlar kazananlardır arkadaşlar.
Adam yıllarını verdi, yemek vermemişler. Yemek!
AKP firması yıllardır işçilerin burada verdiği yemeğe karşılık, insani taleplerine karşılık dün işçilere yemek vermedi arkadaşlar. İşte bu aslında bu ülkede sermayenin ahlakını gösteriyor. Onların insana bakışını gösteriyor. Onların topluma bakışını gösteriyor. Çünkü onlar için tek bir gerçek var. İşçilerin kanını dibine kadar emmek. Başka bir gerçekleri yok.